Bir an aklıma geldin, nasıl da sevmiştim. Bir an aklıma geldin, ne yapabilirim ki şimdi? Nasıl unutayım ki? Bir an aklıma geldin, bir sigara çıkartıp yaktım. Dumanı bile dargın, kırgın, dumansız sigara olur mu dersin? Bir an nereden düştün aklıma, nereden geldin aklıma? Dumansız sigara içmeye alışkın değilim. Bir an aklıma geldin. Bir an aklıma geldin, nasıl sevmiştim. Bir an aklıma geldin. Ne yapabilirim ki şimdi? Nasıl unutayım ki? Bir an aklıma geldin. Bir sigara çıkartıp yaktım. Dumanı bile dargın, kırgın. Dumansız sigara olur mu dersin? Bir an nereden düştün aklıma? Nereden geldin aklıma? Dumansız sigara içmeye alışkın değilim. Bir an aklıma geldin.